Güzel karakter.
Şimdi. Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben
Mal sesi kısacağım ki aç.
Tamam.
Bir şey çıkmayacak. Bu oyunun verdiği kutu. Bir de heyecanlanmadan aç.
Tamam.
Aç.
Hadi.
Ben de bu ikisini açacağım, sonra teker teker aç.
Tamam. Bir şey gelecek diye korktum.
Al.
otuz.
Oy, ne çıktı?
O.
Rosa. En azından bunlardan çıksın.
<laughs> Vallahi bak.
Megalardan güzel bir şey bekliyoruz.
Ben de. yetmiş altı bir şey gelmiyor.
Para da paradır.
Oo, yüz beş yazdı amına koyayım.
Dur olsun.
altmış iki yazdı ne amına koyayım. Sürer silme var ya. Hadi be. Oğlum iki yazıyor lan.
Açınca böyle üstte tıkla, öbürleri açılmaz. Aha. Kar.
Oha güzel.
Yani şimdiden çıksa Mega'dan Byron bekliyoruz hesap takası için.
Bir şey gelmedi.
Mega'yı açma.
Geç. Hadi megalar bırak sonra bir benim bir senin.
Geç geç geç. Amına koyayım, ver işte bir şey ya. elli tane kutu açtık.
Ama bak Byron Bey. Aa kırk.
<laughs> Bir yazdı.
otuz bir. <laughs> otuz bir yazıyor ya. Oğlum iki. iki yazıyor.
Abi daha bu bu.
Nerede?
Lan o boş ver, sen yine de savaş kutusu açıyordun.
Lan nerede? Nerede oğlum? Ben nereden bileyim anasını? Ay. Tamam.
Bunu da aç. Büyük kutu sayılıyor.
Bir de on yedi yazıyormuş. Ya altmış üç ne de öyle iki yazıyor.
altmış üç. Dur Mega'yı da açma.
Mega'yı bırak.
Al büyük kutuyu.
otuz birde uğurlu bir rakamdır. Bokun gibi. otuz bir çekme yani uğurludur ama neyse. Oy.
Biz bunları ne ara açtık?
Ben nereden bileyim? Ha var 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 eşek var.
Bu var. Ha Mega doğru, biz bunları açtık.
Eşek. elli üç ya sikem ya.
Abi iki ne ya?
Çık şuradan gel amına koyayım.
Ya boş ver sen ilk Byron'a tıkla. Aç onu. Açma açma.
otuz bir uğurlu rakamdır. Şunu şunu şunu. Bekle dur.
Ya iyi hadi sanki ana Mega olsa neyse. Ha.
üç yazdı ama. Ne gelmiyor.
altmış üç yazdı ama okey.
Nerede geliyor oğlum? altmış dört. Ee, iki tane mega var ya. Üç kişi değiliz.
üç mega var.
üç mega. O ondan sonraki mega da ikimiz beraber çıkıyor.
Ya oğlum sen bir tane açtın ya.
Botu mu?
Boka bak, o da beni yiyor.
Ver, ha, ver.
Aç.
Bende de ha değil mi? Abi tuş yani.
Kaç yazdı lan?
yetmiş dört.
on üç yazdı. Aha bitti.
Ha.
Şimdi aç Mega'yı.
İki. Ya.
Ya da dur. Şunu açacağım.
Hadi lan.
İlk baştakini açtım, şimdi en sondakini.
Ver taktik. Ver taktik.
En sondakini aç gel.
Tamam ver taktik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Onuncuda gir. Gir, ulti doldur, at hemen çık. Havadayken çık.
Tamam ben dur.
Attığın gibi çık. Hepsine sık bir tane. O ulti dolacak. Şimdi böyle bu tarafa at ileriye.
Tam şurada.
Havadayken çık. En sonundakini aç.
Neredesin? Bu değil. Tamam. Altı.
Oh. Hadi ver bize. Ver. Ya o Daryl da gider, boş ver, sıkıntı yok.
Aa.
En azından Daryl Süper.
Hayır sen sen tamam sen taktik yap. Sen üç tane mega, üç tane. Kaç tane mega kaldı?
Aa üç var. üç yazıyor. Demek ki bir, bir şey görmemişiz.
Kör zamanı.
Aynen.
Bir, iki, üç.
Ne?
Abi.
Keşke Adem de olur. Dur lan. O Mega'yı da sizin evden birini açmayacağım.
Şuna.
beş.
Ben bir Ya çık şuradan. Çık şuradan.
Bir de şuna tıkla şuna.
Hayır.
Tıkla şuna. Bir de dokun iki üç şöyle.
Yedi ananı sikeyim.
yedi. Oh.
Vallahi Berkan yapıyor. Oğlum kesin suç mert kilo verecek var mı? Ananı sikeyim.
Gel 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 gel.
Sülün ben seni. On ikisini beraber sıkacağız.
Gel. Tıkla tıkla.
El Primo.
El Primo senin götünü ya. İnşallah olsa. Piper.
Piper. Piper. Oğlum bunu tam yoğurt bir atmalık ha. Ya bunu da ben açacağım.
Aynen.
Ver onu da ben açacağım.
Oğlum Mega'yı sen iki tane açtın. Öbür türlü açtın.
Tamam bir tane daha öbürsü var mı kalıyor?
Ya ah sen iki tane açtın, şimdi iki tane mega kaldı. Öbür iki megayı da ben açacağım. Ben daha hiç açmadım mega.
Tamam işte oğlum sen bir tane daha aç. Oğlum ben lan bir tane de ben açtım ne olacak?
Bot sen ilk başta açmadın mı? İlk daha biz daha sandık.
Tamam tamam oğlum hadi hadi sen de bir mega aç.
Yok bir git. Ben bir mega açayım, sen üç mega aç.
Oğlum hadi hadi. Yo o.
Evet. Dur.
E tamam sen de üç mega açtın ona bakarsan.
Dur. Yo ben açmadım. Tulin açtı onu.
Tamam hadi aç çabuk.
Bak sen şunu açtın. Bir de bu değil. Bunu açtı. Bunu açtı. Tulin bunu açtı, öbür ikisini de benim.
Tamam hadi. Tamam taktik yapalım ikimiz gel.
Oğlum yedi yazdı şaka maka. Dur neye tıklasam?
Bayram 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 bayram. Hesap vereceğim ya.
Yok bayram hadi şöyle. üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Sonra Stu'ya bir kere.
Hadi hadi.
Stu up nerede? Stu up.
Bir.
bir.
Tamam çabuk aç. Açsana. Oğlum açsana hadi. Video kaç dakika oldu?
altı dakika.
altı dakika oldu hadi oğlum.
Oğlum ne yapayım?
Kim izler?
Kutu çok geldi.
Tamam hadi aç.
İnşallah bir tane daha.
Gel versin yeter ya.
altı.
Altı. Kesin bak gene verecek.
Lan ver Byron'u bana.
Ya Jackie ya.
Jackie. Jackie, Jackie.
O iki tane açma.
Yok oğlum sen üç tane açmış oluyorsun onları.
Tamam yine taklit yine. Ama bu sefer Byron Byron.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Dilini değiştir, dilini değiştir.
bir, iki, üç.
Ben Colette'den Max verdim.
Aynen şey yapacağım.
Dilini, benim dilim bu.
Rus yap.
Rus değil ama benim dilim bu.
Hmm. Ne?
Sen benim dilim yap ya.
Bir tane adam Rusya yapmıştı, sekiz ya dokuz yaptı hatta.
O sen benim dilim yapsana bir kere.
Oğlum Rus yapacağım.
Oğlum bu değil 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 burası değil. O şey.
Ha doğru bu konu.
Türkçe dil işte.
Ha. Rus yapacağım. Rusya nerede?
Benim dilim bak bu gel. Göstereyim hatta şu bak. En çok bak bak.
Çok iyi. Bunu yapacağım.
Bak oyna bak ben kiram ben ama Colette'den Byron. İşte bu Max çıktı. Ben oynayayım ben bir şey yapacağım.
Biliyor.
Video yedi dakikalık oldu biz hala
Bir sekiz.
Don't mess with the bull.
Şimdi geleceğim. Adamlar hep Leon falan çıkıyor. Leon'a çıkacağım. Bundan kesin beş yazacak. Hepsinden yedi altı yazacak. Ne?
Hı.
Bundan kesin beş yazacak yani.
Evet şey.
O yedi.
O öbürküsü senin. Öbürküsü senin.
Lan yedi yaz.
Öbürküsü senin. Rico ver şuna.
Öbüründen ver bize bir şey. Aç.
Search! Search! Search!
Ne diyor? Search. Ananı satayım.
Abi search.
altmış yaşı bunu.
Abi al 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 al.
Çok aykırı.
Oğlum al.
Çok aykırı.
Al lan.
Alsam mı?
Al oğlum al.
La al gitsin ya. Al gene. <laughs> Direkt o. Oğlum
I'm sugar and spice.
Ama ben bunu çok sevmiyorum ya.
Al, al ya yine kostüm kostüm gör. Hatta Allah sana bu sana.
Ben Piper çok kullanmıyorum.
Ya al işte görüyorsun sen.
Al gitsin anaymış.
Oğlum.
Ananı satayım.
I'm sugar and spice.
Oğlum iki tane yedi. Diğerlerinde de altı yazdı.
Search. Bak görüyor musun benim elim uğurlu search çıktı. Ben sana demedim mi?
Oo. Sekiz karakterli.
Mesela tek olsa var mısın?
Yok.
Ama
Surge. Oğlum ben dedim ben bana Surge çıkarsa ben çok seviyorum. Surge ve Leon dedim ya.
Cohko Piper da var amına koyayım. Ay, ay, bunu hesap takas yapılır mı?
Bunu YouTube'a atmaz.
Atılır mı?
Yüzde tabii.
Hadi güle güle arkadaşlar.
Bence bunu evde at.
Gördünüz.
Montaj yapalım. Bunu evde at. Kendi evinde at.
Oo.